Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Semih Oyunda kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Semih. Ee, bugün sizlerle beraber Minecraft çekmeyeceğiz. Ee, çok önemli bir duyuru videosu çekeceğim. Ee, bu duyuru videosu işte kanalım değişecek artık. Yeni bir kanal kuracağım. Bu kanaldan vazgeçtim. Ee, neden diye soracaksanız e, kötü videolar çekiyordum yani, böyle güzel videolar çekemiyordum. Doğru düzgün bir serim bile olmadı yani. Yani şey, doğru düzgün bir serim bile olmadı derken her seri hemen bitiyor falan filan. Ondan dolayı ben de dedim yeni kanal açacağım artık ya. Ee, hem adı olsun yani, adı da çok güzel değildi. Zaten kaliteli videolarda çekemiyordum. Kalitesiz videolar vardı. Ee, bundan dolayı yeni kanal açayım dedim. İsmi de Semih P V P. Zaten açıklamada da linki var, oradan da ulaşabilirsiniz kanalıma. Ee, zaten mesela bu da şu gerçek e, abonelerimi gösterecek yani diyebilirim size. Neden olduğunu da söyleyeyim. E, çünkü yani eğer gerçek sıkı abonelerim varsa bu kanalda takip eder diye düşünüyorum ben. E, işte bu kanalda takip edeceklerini düşünüyorum öyle gerçek abonelerim varsa, böyle çok seven, çok severek izleyen aboneler varsa onları da takip eder diye düşündüm ben. Ee, inşallah düşündüğüm gibi de olur. Ee, bu arada dediğim gibi yani bilgisayardan çekeceğim. Çok az bir süre kaldı bilgisayarımın gelmesine. Ee, gelir gelmez de hemen Minecraft'ta olsun, işte öyle oyunlar olsun hemen indirmeye çalışacağım. Ee, sonra işte kendime banner yapmayı düşünüyorum. Ee, yani kapak fotoğrafı yapacağım. Ee, sonra işte e, kendi intromu falan yapmaya çalışacağım. İnşallah güzel şeyler yapabiliriz bu kanalda sizlerle beraber. Ee, İnşallah güzel bir kanal olur diyeyim artık. Videoyu da çok uzattım biliyorum arkadaşlar ama önemli bir video yani. Ondan dolayı uzattım diyebilirim. Ee, bu arada e, bu kanalda da buraya kadar gelmemi sizler sağladınız yani. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Ee, sonra işte başka bir şey kalmadı galiba. Evet. Ee, bu son videom arkadaşlar. Hmm. Zaten yeni kanalın linkini de açıklamada vereceğim. İnşallah yeni kanalımızda güzel olur diyeceğim. Ee, bu kanalda da neler olacağını söyleyeyim hemen.
Genellikle ağırlıklı savaş videoları olacak. Yani Minecraft savaş daha doğrusu. Yani özellikle Minecraft olacak. Çünkü Minecraft benim en sevdiğim oyun yani. Öyle diyeyim size. Ondan dolayı zaten bizim olmazsa olmazımız Minecraft. Ee, sonra işte Minecraft Hunger Games. Ya daha çok savaş videoları çekeceğim yani, böyle survival'dan ziyade. E, tabi modlu Survivor'da çekeceğim arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Modlar bulabilirsem çekeceğim. Ee, bu arada size dedim yani bir hafta içinde gelecek. Bir aksilik çıkmazsa yani bir aksilik de çıkacağını sanmam. Ee, inşallah öyle düşündüğüm gibi olur da. Ee, işte Egg Wars çek Egg Wars çekmeyi düşünüyorum. Sonra işte böyle mini gamesler olsun böyle. Sonra böyle değişik map'ler oynayacağım. Adventure map'ler. Korku map'leri olsun. Hmm, siz atabilirsiniz map. Onları oynarım. İşte güzel şeyler yapmayı düşünüyorum yani. Ee, inşallah güzel bir kanal olur diyelim. Ee, ve videoyu da burada bitirelim arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Diğer kanalıma da abone olmayı unutmayın. Yani yeni kanalıma. Ee, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Ee, yeni kanalımın linki de açıklamalarda var zaten. Onu da söyleyeyim size. Ee, görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve bay bay.